Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda Accordion'un SX'lerine bakacağız. Accordion'un class'larını, yapısını nasıl editleriz, oyunun boyunun rengini nasıl değiştiririz, onları ele alacağız. Hemen geçelim, daha fazla bekletmeyelim. Bir önceki videomuzda böyle bir örnek yapmıştık. Şimdi bu örnekte ne yapabiliriz? Değil mi? Şu I am an accordion nerede yazıyor? Sen git, istemiyorum seni. Seni de istemiyorum. Şöyle birazcık tıraşlıyorum bazı komponentlarımı ki arkadaşlar, bir şeylerin görüntüsü daha net ve basit olsun. Başlangıcımızda açık başlamasın istemiyorum çünkü. Gerek yok yani. Böyle dümdüz bir akordiyonumuz var. Mük. Şimdi ben bunun geldim. Şu anki şu şeyini, akordiyon summary'nin root'una müdahale etmek istiyorum. Ne yapayım buna? Background'ını birazcık daha düzgün yapalım. Aynen şu şekilde bir gri'nin tonunda bir renk vermek istiyorum. Tamam mı? Geldik summary'nin, akordiyonun summary'sine. Burasına SX'i koyduk. BG color'ına bunu bir yenileyelim. Yapıştırdık. Gelsin bakalım. Geldi. Mükemmel. Tam tam istediğimiz gibi oldu. Tamam mı? Sonra bunun içindeki P'nin de mesela genelinden, hani burasından, buradaki SX'inden müdahale etmek istiyorum. Geldim, and işaretini kullandım. P tagının içine dedim ki color'ı ne olsun? Color şuradan çok da şey yapmayacağım. Red diyeceğim arkadaşlar. Hani zaten değişikliği görmenizi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bir de burada da şöyle bir SVG'miz var. Bunun color'ını da elleyebiliyor muyuz? O mükemmel. Mük mük. Ama dikkat ediyoruz. Bu neyin içinde? Summary'nin root'unun içinde bir SVG. Yani ben burada ne yapabilirim? Şunu da şöyle bir düzeltelim. Şuraya geldik. And işaretinin içindeki, yani bu and işareti neydi arkadaşlar? Bunu hep soruyorum. Ama öğrenmeniz gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor. Çok önemli. Bu and işareti kim? Akordiyonun içinde and yazmışsam akordiyonun kendisi. Tamam mı?
Summary'nin kendisi. Accordion summary'nin içinde SX yazmışım. Buradaki end accordion'un summary'sinin kendisi, yani root'u bu. Tamam mı? Kafanızda öyle yer etsin. Bunun içinde teknik olarak SVG olduğu için bu şekilde eriştim. Color'ını da blue dedim. Gelsin blue'lar. Mük. Aynen öyle. Ondan sonra bu SVG'nin istersen fontunu, width'ini değiştirebilirim. 16 piksel, yo 32 piksel, height'ini 32 piksel yapabilirim. Buradaki güç benim elimde. Nasıl yapıyorsun ya filan diyenler olur. Hemen nasıl yapıldığını şu şekilde de sizlere göstermiş oldum. Sonra ben buna border filan ekleyebiliyorum. Yani bunları çok da yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Ama bakın derim, bu 1px solid red. Yani yapılıyor arkadaşlar. Border 1px solid orange dedim. Şu şekilde orange'a çektim. Yeniledim. Orange oldu. Birazcık büyüteyim. Daha iyi görün yine. Aynen, hani border radius bile ekleyebiliyorum. En neticesinde isterseniz ekleyelim. 16 piksel, birazcık çirkinleştirdim olayı. Yenileyelim çünkü burada style'ını eklediğim için çok anlamıyor. Bu şekilde müdahalelerimizi yapabiliyoruz. Tamam mıdır? Bence gayet güzel. Mük arkadaşlar. Sonra bunun altında bir alan var. Collapse diye geçiyor. Bunun da root'u varmış. Gelin buna da müdahale edelim. O da büyük ihtimalle burası. SX dedim. BG color'ına ne diyek? Red diyelim. Birazcık syntax hatamız olmuş. Şu şekilde yaptık mı? Bakıyoruz. Aynen öyle. İçinin red olduğunu gördük. Bunun fontuna da şeyine de ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Border'ına border radius 4 piksel şeklinde şeklinde gidebiliyoruz. Genel hatlarıyla böyle. Bakalım bunun neyi var başka? Prop'larına bakalım. Tamam. Transition props. Bla bla bla. Tamam. Bu da böyle arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir şekilde müdahale edip CSS'lerini editleyebiliyoruz. Umarım faydalı ve yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Hadi iyi akşamlar. Bay bay.